Değerli izleyenler, dün geceden bu yana ard arda yaşanan zehirlenme vakaları bir kez daha endişeye yol açtı. Sakarya'da cezaevinde 266 mahkum, Adıyaman'daki yurtlarda ise 70 öğrenci gıda zehirlenmesi şüphesiyle hastaneye kaldırıldı.
Ambulansları takip ediyoruz. Hiç çocuğumuzdan haber alamıyoruz şu anda.
Ambulanslardan biri gitti, biri geldi. Yemek sonrası fenalaşan mahkumlar apar topar hastaneye kaldırıldı. Haberi alan yakınları acile koştu.
Zehirlenmişler. Yemekten mi, balıktan mı, nedense zehirlenmişler işte.
Sakarya'da açık ve kapalı ceza infaz kurumlarındaki mahkumlar dün akşam yemeğinin ardından fenalaştı. Mide bulantısı, baş dönmesi ve halsizlik gibi şikayetler görülünce endişe arttı.
Benim oğlum öldü mü kaldı mı haberim yok.
266 mahkum zehirlenme şüphesiyle çevre hastanelere kaldırıldı. Bazıları bir süre sonra taburcu edildi. Tedavisi devam edenlerin sağlık durumlarının ise iyi olduğu açıklandı. Bir zehirlenme vakası da Adıyaman'daki Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı kız ve erkek yurtlarında meydana geldi. Akşam yemeğinin ardından rahatsızlanan 70 üniversite öğrencisi aynı şikayetlerle hastaneye kaldırıldı. Onların da sağlık durumları iyiye gidiyor.